Ben ilk defa bu kadar huzurluyum. Keşke hep yanımda olsa. Hiç bitmese bugün. Yaman. Benim de vicdanım rahat değil. Ama bize de yazık Yaman. Açma. Kısacık da olsa bizim olsun bu.
Açmam lazım. Efendim Betül.
Aşkım, sana bir sürprizim var.
Ne oldu, işe alındın mı?
Onu gelince anlatırım. Sen evde ne yemek var onu söyle. Kurt gibi acıktım.
Sen döndün mü?
Evet döndüm. Dayanamadım İstanbul'da. Son uçağa atladım geldim. Yoldayım. Hatta 5 dakika sonra kollarındayım.
Tamam canım. Tamam.
Yapmayacaktık Yaman, yapmayacaktık.
Hadi hadi, hadi 5 dakikamız var. Hadi geliyor Betül, hadi. Hadi.
Aa,
Hadi. Hadi Hande, hadi.
tamam.
Hadi hızlı. Hadi. Hadi arka kapıdan çık hemen. Hadi.
Bir dakika ya, başım döndü zaten. Beni görürse ne diyeyim?
Ya Hande Allah aşkına soru sorup durma. Bak Betül gelecek şimdi, bizi böyle görürse kahrolur. Lütfen ya hadi.
Özür dilerim Yaman.
Özür dileyecek bir şey yok. İkimiz de istedik, tamam. Hadi.
Salondaki bardakları kaldır.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Hoş buldum. <laughs> Hoş buldum da bu halin ne?
Ya. Hoş geldin. Ya ben sen aramadan önce duşa giriyordum da ondan.
Nasıl buldun sürprizimi?
Vallahi iyi buldum. Çok beğendim. Ama ben seni yarın bekliyordum.
Ne yapayım, dayanamadım, hasretine geldim. Alışmışım seninle uyuyup uyanmaya.
Nasıl geçti? Neler yaptın bakayım? Anlat, ne dediler?
Çok güzel geçti. Mutlaka benimle çalışmak istediklerini söylediler.
Oo, harika.
Ya evet, ben burada yaşadığımı, evli olduğumu, kocamdan ayrılamayacağımı söyleyince sizi Antalya'daki şubede değerlendirelim dediler.
Çok güzel. Çok sevindim. Vallahi ben de sensiz ne yapacağım diye düşünüyordum ha. İyi, sevindim gerçekten. Sen açım demiştin, ben sana bir şeyler hazırlayayım.
Ha yok, çok geç oldu, yemeyeyim şimdi. Bir duşa gireyim, sonra da uyuruz.
Kalp Yarası ATV'de.